15 Temmuz 2016 günü akşam işten geldim. Hava sıcak. Balkonda oturuyordum akşamüstü. Bir arkadaşım aradı. Kendisi akademisyen bir arkadaşım Ammar Mustafa Kılıç. Ankara'da hareketlilik var. Böyle böyle askeri araçlar çıkmış, uçaklar uçuyor falan diye. Ben çok önemsemedim. Bir şey yoktur diye düşündüm. Hatta o gece ben işten gelirken, o akşam özür dilerim. Akşam işten gelirken köprü üstünde cemseler gördüm. Askeri kamyonetler. İki tane cemse gördüm. Hatta hoşuma gitti yani bu ara çok olağanüstü durumlar oldu. İşte havaalanında patlama oldu. Fransa'da bazı eylemler, Avrupa karıştı falan. Hani onun için olağanüstü bir durum var da güvenlik tedbirleri alınıyor gibi algıladım. Aklımıza darbe ile ilgili bir şey gelmedi. Ammar telaş halinde konuşunca işte askeri bir ayaklanma var vesaire. Bununla ilgili de bir yere aradım ben. Bir arkadaşım vardı. Daha önce Başbakanlıkta danışmanlık hizmeti vermiş bir arkadaşım. Onu aradım, ona sordum. Ya şu an konuşamayacağım, ararım seni dedi. Baktım bir telaş var. Biraz bekledim. İkinciyi aradım. Ya ne oldu Necip dedim. Askeri bir kalkışma var dedi. Biz de önlem almaya çalışıyoruz. Daha bunu ben duyar duymaz kapattım. İşte eşimin yanına geldim. Eşim de rahatsızdı. Biraz uyuyacağım demişti. İşte o uyudu. Ben hemen hızlıca giyindim. Motosikletime bindim. Hiç beklemedim. Yola çıktım. Yola çıktığımda hatta o ara haberleri bir bakayım dedim ne var ne yok diye. İşte Genelkurmay Başkanı'nın alındığını duyunca benim hepten dizlerimin bağı çözüldü, böyle içim ürperdi. Zira 12 Eylül darbe girişimi üst kademeyi ele geçirdiğiniz zaman, yani Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları yanınızdaysa darbe gerçekleşir ve kimse önünde duramaz. Böyle bir durum vardı. 80 darbesinde de dibine kadar yaşamış birisiyim ben. 80 darbesinde 7 yaşındaydım. O günler çok acı günlerdi. Çünkü evimizde tüm yetişkin erkeklerin hepsi karakollara alınmıştı. Yani o günleri bir daha yaşamamak için bir direnç göstermemiz gerekiyordu. 28 Şubat mağdurlarından birisiyim aynı zamanda. Ben, ablam. Bundan dolayı bir direnç göstermemiz gerekiyor. Yani Türkiye artık eski bir Türkiye değil. Güçlü bir lider var, güçlü bir siyasi iktidar var. Bunun için bir ses getirebiliriz diye düşündüm. Hiç durmadım. Çıktım evden dışarı. 10.30 falandı saat. Yani onu biraz geçmiş de olabilir. Direkt Kısıklı'ya çıktım. Kısıklı'da Polis yolları kapatmış. Motosikletin avantajını kullanarak oradan buradan dur ihtarlarına hiç uymadım. Tekrar aşağı teşkilat, AK Parti ilçe teşkilat merkezinin önüne gittim. Biraz kalabalık var. İşte orada biraz toplandı kalabalık. Biraz konuşmalar falan oldu. Bağırışmalar falan. İşte nümayiş yapıldı. Nümayiş bağırışma dediğim. Ondan sonra tankların Üsküdar'a, Selamsız'a geldiğini, Selamsız'a doğru işte çevik kuvvete çıkacağını, tankların Üsküdar'a geldiğini falan duyduk. Biz motorlarla aşağıya indik. Direkt tankların önünü kestik Üsküdar'da Selamsız yolunda. Orada beni çok çok etkileyen bir şey oldu. Kahveden çıkan mesela çok insan çingene der, yüzünü çevirir. Selamsız'da çok çingene aile vardır, Roman aile. Onlar o gün orada adamlar yalın ayak, terlikleri ellerinde böyle tankların üzerlerine yürüdüler. Bu milletin ne kadar mücadeleci, ne kadar fedakar olduğunu, ne kadar cesur olduğunu gösterir. Yani ne olursa olsun. Hasılı orada onları ekarte ettikten sonra şöyle bir şey, işte köprüde askerler kapatmış, sivillerin üzerine ateş açılıyor falan gibi bir haber geldi. Biz oradan bastık motosikletlerle köprüye geldik. Ancak köprüye gelene kadar kalabalıklardan zor geçtik. Sokak aralarını kullanarak işte semt iyi bildiğimiz için hep sokaklardan, ara yerlerden, ara yollardan köprüye çıktık. Köprüde ilginç bir şey vardı. Avrupa yakasından Anadolu'ya geçiş var. Anadolu'dan Avrupa'ya geçişi asker tamamen kesmiş. Hızlıca askerin yanına yaklaşmaya çalıştık. Hatta bir amcayla birlikte yaklaştık. Amca, bir tane daha bir beyefendi vardı ben yaşlarda. Yaklaştık, amca askere, ya asker ağa ne oluyor diye sordu böyle. Asker bir rütbesiz asker bildiğiniz yani. Bu Kuleli'den gelen askerler. Sıkı yönetim ilan edildi amca, evlerinize dönün. Ben de ne sıkı yönetimi dedim, yani nasıl sıkı yönetim? Evine dön diyorum sana dedi. Sıkı yönetim ilan edildi. Sıkıysa yönetin lan dedim ben de bağırınca. Amca gel oğul gel dedi böyle 65-70 yaşlarında. Beni çekerek götürdü. Motoruma bindim tekrar. Altunizade kavşağa çıktım. Çünkü kalabalık o an çok az. Altunizade kavşağa çıktım. Orada polis kalabalığın inmesine izin vermiyor. Polise bize izin verin dedik. Bak aşağıdaki durumu engelleyebiliriz. Sürekli ateş ediliyor falan. Polis izin vermedi. O esnada metrobüs yolundan tekrar zırhlı personel taşıyıcılar vardır paletli. Onlardan iki tane geçti. İki tane de tank veya bir tane. Bir tane de tank geçti.
O tankları görünce, zırhlı araçları görünce son sürat köprüye doğru gidiyorlar. Biz polisi dinlemedik. İstersen ateş et dedik, durmayacağız. Bütün kalabalık aşağı köprüye doğru yol aldık. Tabii 10 iken 100 olduk, 100 iken 1000 olduk, 1000 iken 5000 olduk. Kalabalık gitgide artmaya başladı. Ve askerin üzerine yürümeye başladık. Asker o esnada bize ateş açmaya başladı. Ki enteresan bir şekilde biz askere hakaret etmedik. Darbeci demedik, hain demedik. En büyük asker bizim asker dedik. Sloganımız buydu. Bize ateş açılmaya başlayınca biz ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber demeye başladık. Ve bu şekilde yürümeye devam ettik. O esnada hedef gözetmeksizin askerlerden ön tarafa bir manga diz çökerek nişan aldı. Diğerleri arka taraftan hedef gözetmeksizin üzerimize ateş açılmaya başladı. Zaten köprüde 35 şehit vardır. İlk kaybı o zaman verdik. Yaklaşık 20-25 tane arkadaşımız orada şehit oldu ilk etapta. Önümde düşen bir tane arkadaşım vardı, şehit oldu. Bir tane yaşlı amca vardı. Onlar benim gördüm yani vücudu parçalananlar, dağılanlar. Yaralıların haddi hesabı yok zaten. Düşen düşene. Biz bir duraksadık, yere yattık. Ondan sonra tekrar ilerlemeye çalıştık. İlerledikçe ateş altına kaldık. Çok sürekli olarak ateş altında kaldığımız için geri çekiliyoruz. Çünkü adamların elinde ağır silah var. Bizde silah yok. Silah olan arkadaşlarımız var. Polis aramızda geziyor. Tek bir kurşun atılmayacak diyor. Çünkü tek bir kurşun, bırakın kurşunu mantar tabancası patlatsak haklı gerekçeleriyle bize daha çok büyük zayiat verecekler. Biz geri çekildik, tekrar toparlandık. Bir ara çok korktuk, jetler geçti. Jetler geçtiğinde sonik patlama dedikleri bir şey oluyor. Herkes dedi ki Kısıklı'yı vurdular, işte başkan reisi vurdular, reis şehit oldu, şu oldu, bu oldu. Biz kaldık, donduk kaldık öylece. Pasif duruma geçtik, sessiz, kısıldık. Ondan sonra oradan sağ olsun polis arkadaşlardan birisi böyle bir şey yok, kesinlikle yok. Reisin sağlığı yerinde, herkes iyi falan deyince biz o ara bir gayretlendik ama tam kendimize gelemiyoruz. Meğer reis canlı yayında bir TV programına demeç vermiş. Bütün milletimi meydanlara bekliyorum diye. Biz bu demeci seyredince telefondan ondan sonra artık ölüm ölüm umurumuzda değil. Başkomutan emir verdi. Yürüyün dedi. Biz de yürüyeceğiz tabii ki. Ve direnişimiz daha kuvvetli, daha gözü pek bir şekilde üzerlerine yürüdük. Yani istedikleri kadar ateş etsinler ki tankla bile ateş açıyorlar üzerimize. Yani tank topu patlatıyorlar. Böyle düşünün. Sivil ve elimizde Türk bayrağı var. Ağzımızda sadece Allahu Ekber diyoruz. Bundan başka da ağzımızdan kötü bir kelam çıkmıyor. Buna rağmen yoğun ateş altındayız. Tankla, topla, ağır makinalı tüfeklerle, piyade tüfekleriyle sürekli ateş açılıyor.
Hasılı belli bir süre sonra ben halsizlendim böyle. Bayağı bir çok kan kaybettim. Ben vurulmuşum o arada. Farkında değilim. Kan kaybından. Baygınlık geldi. Öylece durdum, biraz bekledim ama ben hala farkında değilim. Yani yoruldum veya uykusuzluktan mı gibisinden düşünüyorum. O arada bir kurşun da kafadan yedim. Kaskım vardı kafamda benim. Kasktan kurşunu yiyince ben boynum kırıldı zannettim. Ya, ve öldüm zannettim. Öylece çöktüm yere kaldım. Her taraf kan zaten. Yer, asfalt, her yer kan. Resimler var o geceye ait. Ona bakabilirsiniz. Her tarafımız kan. Yaralılara yardım ettiğimiz için bizim üstümüz başımız kan, ellerimiz kan. Kan bana mı ait, başkasına mı ait bunu da bilmiyorum. İşte kaskı yavaşça çıkarttım kafamdan. Meğer boynum dönmüş. Kaska sert vurunca kurşun. İşte sonra bana bir şey olmadığını anlayınca çok şükür dedik, elhamdülillah dedik. Ayağa kalkmaya çalıştım. Tekrar sendeleyip düştüm. O arada bir abi, şimdi tanımıyorum, zaman geçti. İşte sen vurulmuşsun dedi. Kalktım böyle üşüyorum artık, üşüme geldi. Temmuz'un sıcağında üşümeye başladım. Öylece beni bir otomobile bindirdiler. Haydarpaşa Hastanesi'ne gittim. Orada gözümü açtığımda işte serum merum verilmiş. İşte kendime gelmeye çalıştım. Tekrar toparladım kendimi. İşte yaramı bandajladılar. 2-3 tane serum arka arkaya yedik. Sabah namazları saatiydi. O saatte tekrar ben köprüye geri geldim. Bir akrabam gelmişti yanıma ziyaretime. Onunla birlikte geriye döndük. <clears throat> Eşimi de aldım. Eşimle birlikte biz köprüye çıktık. Artık tan yeri ağrıyor böyle. Sabah namazlarını falan kıldık. İşte orada teyemmümle şunla bununla su yok çünkü. Üzerlerine son atağı yaparken bunlar pes ettiler. Darbeci hainler, vatan hainleri. Ve teslim olmaya karar verdiler. Bu arada tekrar geri gittiler. Bir şey oldu. Niye geri gittiklerini anlamadım. Bir geldiler, bir daha geri gittiler falan. Ondan sonra biz ikinciye durduramadık. Zaten polis çok önümüzü engellemeye çalıştı. Biz üstlerine hınca hınç yürümeye başladık. Ve arbede çıktı. Ama yatıp kalkıp polise şükretsinler ki polis aldı onları bizim elimizden. Bizim gayemiz orada onlara bütün cezasını ödetmekti o yaptıklarını. Ama polis bizim insan olduğumuzu bize hatırlattı. Kanunun olduğunu, devletin olduğunu bize hatırlattı. Biz geri durduk. Gene devletimize hürmet edelim dedik. Cezasını devlet versin dedik. Geri çekildik. Hepsini polis topladı, aldı. Sabahına böylece olay nihayet erdi. Ama o geceki en acı olaylardan benim için şu. Orada ben şunu beklemezdim. Hani erkek olarak bize ateş edilebilir. Der ki hep erkek nüfustu. Bayanlara ateş edildi. Çocuklara ateş edildi. Anlatabiliyor muyum? Hani erkekler geliyor diye hani kalabalık bir güruh gelir korkarsın. Kadınlara niye ateş açılıyor? Çocuklara niye ateş açılıyor?
Hadi korktunuz. Bunu yapmamaları lazımdı. Birincisi bu. İkincisi darbe nihayete erdikten sonra işte bunların hepsi tutuklandılar. Bir sürü şeyler, hadiseler yaşandı. Medyadan takip etmişsinizdir, şimdi uzatmayayım. Mesela orada arkadaşlardan bir tanesi, şehit düşen arkadaşlardan bir tanesinin abisi ağlıyordu. O da gazi olmuştu. Bu çok mühim diye söylemek istiyorum. Beni çok etkilemişti. Bu arkadaşımız meyhaneden çıkıp geliyor. Kardeşi de aynı şekilde ve orada şehit oluyor. Ben şehit olmalıydım diyor. Kardeşim değil. Necip Fazıl'ın rahmetlinin çok güzel bir sözü vardır. Berduş'unun bile Allah dediği ülkede ümit vardır demişti. İşte o yüzden kimseyi artık yadırgamıyorum böyle. Sen içki içiyorsun, sen şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun diye. Hayır. Kalbinde zerre kadar imanı olan o cesarete muktedirdir ve her şeyi savunur. <clears throat> O gece ben onu gördüm. Muhteşem bir savunma, muhteşem bir mücadeleydi. Ama mahkeme sürecinde mesela milletten, halkımızdan, sivil toplum örgütlerinden, belediyelerden şunu beklerdim. Daha çok katılım gösterilmesini duruşma salonlarında. Çünkü o hainlerin yakınları çok daha kalabalıktı çok duruşmada. Biz çok azınlıkta kalıyorduk. Mesela o duruşmalarda hepsi suçlarını inkar ettiler. Şöyle oldu, böyle oldu. Hasılı hakim cezayı kesti. Ama zaman aşımı geçtikçe bu olay unutuluyor ve unutuldukça bu bizim aleyhimize dönmeye başladı. Nasıl aleyhimize dönmeye başladı? Şimdi o mağdur oynayan, yani hapishaneye giren o vatan hainlerin yakınları çok daha mağdurmuş gibi bir role girdiler, bir kimliğe girdiler. Yani bu nebze, bu denli acı hatıralarla dolu bir geçmiş olan bir ülkede ülkesine, devletine ve milletine kurşun sıkılmış. Bu olayın tanıklarıyla çok daha güzel röportajlar hep diri ve canlı tutulabilir. Ki kimse böyle bir şeye bir daha cesaret edemesin. Hal böyle olunca insanın daha çok böyle bu işlere girdiği zaman, girdiği vakit herkesten yardım istiyor. Medyadan, yazılı, görsel fark etmiyor. Veya diyelim ki internetten, işte bunların sürekli olarak yaygınlaştırılması lazım. Bugün sosyal medyaya girin, en fazla 15 Temmuz darbesini gerçekleştirmeye, işgal hareketini, o ihanet hareketini gerçekleştirmeye çalışanların yakınlarının feryadı yayınlanıyor. Burada müthiş bir algı operasyonu var. Ben bir programa katılmıştım. Öğretmenler Günü programı, 24 Kasım Öğretmenler Günü programı. Atatürk büstünün önünde bir konuşma gerçekleşiyordu. O arada konuşmayı yapan arkadaşlarımız işte Cumhuriyet tarihin kuruluşundan itibaren verilen mücadelelerde en son 15 Temmuz'u dile getirdiğinde arkamdaki öğretmen geçinen zevat şöyle sesleniyor. Şu 15 Temmuz araya sıkıştırmasalar olmaz sanki. Kendi yaptıkları şey. Sanki ne olmuş o gece? Bu kadar basite indirgemişler.
3 yılda biz bu kadar çabuk mu unuttuk? Bu kadar mı balık hafızalıyız? 250 tane insanın canına kıyıldı. 2500 kişi ağır yaralandı. Bunlardan yüzlerce ömrünün sonuna kadar sakat kalacak insanlar var. Yani sıradan bir cemaat dediğimiz bu terör örgütünün arkada desteği olmasa bu kadar ileri gidemezler. Ki ben bunlardan daha korkak, daha sünepe bir toplum tanımadım. Kendi yakınlarımdan vardı bu sünepe toplum içinde. Darbeden birkaç ay önce böyle zaman zaman bir araya gelirdik. Az kaldı, az kaldı, sizin ifadenizi alacağız diyorlardı. Anlayamıyorduk biz bunu. İşte şu anda benim tek ricam sizlerden, televizyoncu arkadaşlarımızdan, diğer yayın örgütü, sivil toplum örgütü arkadaşlarımızdan bu olayı sürekli canlı ve taze tutmanız. Sürekli insanlarda bu bilinç olmalı ki bir daha kimse böyle bir şeye cesaret edemez.